Hayatımızı yönlendiren işaretler deyince sizin aklınıza ne geliyor? Trafik işaretleri mi yoksa başka işaretler mi? Peki işaretler bize kimin neyi işaret etmekte? İşaret dili koyanlar kimler? İşaretler bize neyi anlatmakta istiyor? Hangi işaretler moda? İşaretinde modası olur mu demeyin. Merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin, beğenin, paylaşın, kanalımıza abone olun. Kütahya'da yapılan coğrafi işaret çalışmaları. Kütahya birçok kültürel ve tarihi değere ev sahipliği yapmıştır ve geçmişten günümüze kadar ulaşmış birçok geleneksel ürüne sahiptir. Coğrafi işaret çalışmaları yöresel ürünlerin tanınırlığını artırdığı ve pazarlama gücü kattığı, kırsal kalkınmaya aracılık ettiği ve ülke ekonomisine katkı sağladığı için bölgemiz açısından önem arz etmektedir. Kütahya'nın geleneksel ürünlerinden Simav el halısı, 1997 Tavşanlı leblebisi, 2004 Kütahya çinisi, 2006 yılında coğrafi işaret olarak tescillenmiştir. Kütahya Ticaret Borsası girişimleri ve Kütahya İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün destekleriyle 2020 yılında coğrafi işaret başvuruları hız kazanmıştır. 2020 yılı başlarında Kütahya'da yetiştirilen tüm vişneler için menşe adı olarak Şaphane Vişnesi adı ile tescillenmiştir. Kütahya iline özgü yöresel ürünler üzerine çalışmalar artırılmış, ilimizin geleneksel yemeklerinden olan Kütahya cimcik aşı, Kütahya cimcik ile Kütahya kızılcık tarhanası ve Osmanlı döneminden bu yana geleneksel yöntemlerle üretimi yapılan helvalardan Kütahya köpük helvası, Kütahya bitli helva, paşa helvası mahreç işareti olarak tescillenmiştir. Böylece Kütahya iline ait coğrafi işaretli ürün sayısı 9'a yükselmiştir. Kütahya Ticaret Borsası Başkanı Necati Gültekin yaptığı açıklamalarda amaçlarının il genelinde üretilen ürünleri dış pazarların kriterlerine uygun şekilde üreterek pazarlamak olduğunu vurgulayarak Kütahya Ticaret Borsası olarak ilimizde yetişen ve üretimi yapılan ürünlerin değer kazanması, tanınırlığının artırılması için coğrafi işaret çalışmalarının devam edeceğini her fırsatta dile getirmektedir. Kütahya Ticaret Borsası tarafından ve Kütahya İl Tarım Orman Müdürlüğü'nün işbirliği ile Kütahya genelinde yetiştirilen kiraz için Kütahya Pazarlar Kirazı ve Simav ilçesi genelinde yetiştirilen domates için de Simav Eynal Domatesi adı ile coğrafi işaret başvuruları yapılmış olup Kütahya Ticaret Borsası tarafından süreç takip edilmektedir. Son başvurularla birlikte Kütahya iline ait coğrafi işaretli ürün sayısının 11 olması hedeflenmektedir.